Merhaba efendim, ben Elif Gökçe.
Ben Fatma Nur Bilgin.
Bol bol güleceğiz. Neden çok gülüyoruz ya da neden hiç gülmüyoruz? Bunun üzerine birazcık konuşacağız.
Somurtuyoruz, değil mi? Evet.
Somurtuyor muyuz?
<chuckles> Yani sokaklarda hep somurtan insanlar var ya.
Evet, son dönemde özellikle çok arttı o.
Evet, yani kaygılarımız çok arttı çünkü ekonomik, duygusal, fiziksel, biyolojik bir sürü kaygımız yukarıya doğru gelmeye başladığı için.
Kaygılıyken de gülebiliyorum ben bazen ama ya. <laughs> Sinirden gülüyorum bazen de.
<chuckles> Senin gülme konusunda evet. Sen o konuda maşallah her an <chuckles> her an her şekilde gülebiliyorsun.
Ben her şeye gülüyorum. Ve sinirim bozukken de gülebiliyorum yani.
<chuckles> Ama şey, yani sokakta yürürken hiç kimse mutlu değil yani. Şeyi görmüyorsun.
Değil, evet. Evet.
Genellikle belli bir yaş üzerine düşünürdük ama artık gençlerde de var aynı şey. Yani gençler de gülmüyorlar.
Evet, gülmeyi sanki böyle bir koruma mekanizması gibi mi kullanıyoruz acaba?
Eskiden
Gülmeyi ya da somurtmayı.
ben bunu düşünüyorum aslında.
Sen ne düşünüyorsun?
Bu çocukluğumuzda da söylenen bir şey.
Bugün çok güldün, kesin akşam ağlayacaksın.
Evet, bugün çok eğlenceli, her şey iyi geliyor ama yarın ne olur ne olmaz gibi.
Ya niye bizi böyle büyüttüler?
Bir de bir şey daha var ama.
<laughs> Ay çok sinirim bozuldu. Bak şu an sinirden gülüyorum.
Bir de çok gülme, davetkâr olmak gibi bir şey var. Hani bir de böyle kelimeler de var duydum.
Oo, evet, evet,
İşte çok güldüğün zaman insanları davet ediyormuşsun gibi bir ifade de var.
evet, evet.
Ya toplumumuzda var bu ifadeler. Duyduğum, etraftan duyduğum şeyler. İşte insan çok güldüğün zaman o insanlar etrafında olur. İşte bazı insanlar senin daha çok etrafında koşmaya başlar şeklinde.
Hı, hı.
Bunları duyunca bazen şaşırıyorum. Allah Allah, bunlar nerede öğretiliyor olabilir acaba? Nereden çıkıyor olabilir acaba?
Ne yapayım o zaman ya? Hep somurtacak mıyım yani? Niye rahat rahat gülemeyeyim içimden geldiği gibi?
Ya da neden güldüğümde etrafıma insanlar toplanıyor ya da gülmek neden?
Ya da neden daha yani güldüğüm zaman davetkar mı oluyorum? Ne alaka?
Ben gülen insanları gördüğüm zaman seviniyorum. Ne kadar mutlu insanlar var etrafta diyorum.
Evet.
Yani
Yani bir insana gülümsemek, yolda karşılaştığın hiç tanımadığın bir insana da böyle geçerken ya da asansöre bindiğinde gülümsemek neden kötü olsun?
Hı hı. Yani
İnsani bir şey değil mi? Gayet insani bir şey değil mi bu? Neden ona davet etmiş gibi olayım? Genelde de bu karşı cins için kullanılıyor bu arada.
karşı cins için mi? Ya artık bir şeyi karıştırıyorum.
Evet. Yani bir kadınsa eğer çok rahat, daha birazcık daha rahat gülümseyebiliyorsun.
Gülümsüyorsun. Hımm.
Ama bir erkekse ona gülümsediğinde sanki işte ona kur yapmış ya da gibi mi, flörtöz davranmış gibi mi oluyorsun?
Flörtöz davranmışım. Ay, hiç yani
Çok sinir, bak şu an sinirden yine gülesim geldi.
<chuckles> gülerek gülerek
<laughs> Böyle şeyler beni çok gerçekten <laughs> anlatacak kelime bulamıyorum yani hislerimi, <laughs> nasıl sinirlendiğimi.
gülerek flört ettiğimi düşünemedim. <chuckles> Benim de zor o zaman.
Çok sinirliyim şu an, bak belli oluyor mu?
<laughs> Yani gülmek aslında çok güzel bir şey. Yani gülmek, güler yüzlü olmak, somurtmak mı?
Evet. Evet.
Hep olumsuz düşünmek mi, olumlu düşünmek mi gibi bir şey. Hep somurtmak mı, güler yüzlü olmak mı?
Güler yüzlü olmak mı?
Hani bu sefer hep somurttuğunda şey gibi oluyor. Düşünsene bütün böyle mekanizma aşağıya doğru iniyor. Yüz kas mekanizman ve sürekli olarak donuk bakışlar, donuk bir yüz ifadesi, üzgün bir ifade.
Evet.
Yani hayat çekilmez olur ya. Yani geçmez.
Bak şimdi aklıma geldi. Çok gülme, göz kenarların kırışır, kaz ayakların çıkar.
Bir de o var.
<laughs> Aman çıkarsa çıksın ayol.
<laughs> Yalnız <laughs> her şey olumsuz.
<laughs> Yani <laughs> yüzüm kırışacak diye gülmeyecek miyim? Çok saçma değil mi?
Çok zor.
<laughs> Çok zor. Benim için çok zor.
Ama bir şeye dikkat ettin mi?
<laughs> Çok zor.
Gülmekle ilgili her şey olumsuz.
Evet.
Yani gülersen bak bıdı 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 bunlar olur şeklinde. Her şey ne kadar olumsuz kavramlarla eşleşmiş.
Çok doğru. Yani gülmek aslında çok pozitif bir eylemken tamamen karşıt karşıt şeylerle eşleşmiş. Niye öyle?
Ve seni yukarıya çıkartabilecek yani bir eylemken enerji olarak, duygusal olarak, düşünsel olarak evet ve ne kadar zıt kavramlarıyla, olumsuz kavramlarla eşleşmiş.
Evet. Evet, yükseltecek bir eylem, motive edecek bir eylem. Şöyle şeyler de var ama işte somurtan birini gördüğümüzde onun üzgün olduğunu düşünüp hani yakınımızsa, bir arkadaşımızsa vesaire, tanıdığımız biri ise somurttuğunu gördüğümüzde ya hadi gül biraz.
Hı hı.
Hadi kalk biraz eğlenelim.
Evet hadi
Ay gül biraz ya, hep yüzünde hep böyle şey.
hadi evet yani hadi hadi.
Hani somurtma bu kadar da diyoruz ama bir taraftan.
Bir taraftan da onu somurtmaya itiyoruz ama. Ne kadar kötüyüz. Ya da kıskanç mıyız?
Ya şu an bak gerçekten içim şişti.
Kıskanç mıyız?
Kıskanç mıyız?
<laughs> Bence kıskanıyoruz.
Kıskançlıktan mı?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Bence kıskanıyoruz.
O çok gülüyor.
Gülen insanları kıskanıyoruz.
Gülen insanları gördüğümüz zaman niye biz gülemiyoruz diye mi? İçimizden geldiği gibi. Yine bizim kendimizle mi ilgili o?
Niye ben mutsuzum? Ben mutsuzken o bu kadar gülüyor ya da neden o kadar mutlu? O kadar sorun varken <laughs>
Ay sen de mutlu ol ayol. Herkes mutlu ol. <laughs> Gülelim efendim, herkes gülsün.
bu kadar sorun varken nasıl gülebiliyor? Neden o bu farkında değil mi?
Ne yapayım, ağlayayım mı?
Düşünmüyor mu?
Ağlayınca da bir şey olmuyor yani. <laughs> Bir şey değişmiyor. Bari gülüyorum en azından. <laughs> Eğleniyorum kendi kendime.
Eğleniyorum. Düşünsene herkesin somurttuğunu, dışarıdaki herkesin, insanların hiç gülmediğini,
Ay şu an zaten ben hani dışarı çıktığımda, ki çok fazla çıkmıyorum. Çıktığımda da gördüğüm, moralim bozuluyor çünkü herkes somurtuyor.
moralim bozuluyor. Bir de herkes ekran karşısında bir ekrana bakıyor.
Evet, o okey.
Böyle bir hastalığı gibi oldu.
O artık çağın hastalığı yani ona çağın getirdiği bir şey de diyorum ben ona artık, hani kaçınılmaz bir hale geldi.
Oyalanma mekanizması.
Oyalanma mekanizması, işte bir şekilde insanlar telefonlarından en yakın hani ellerinde buldukları telefon çünkü her zaman ellerinin altında ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün hayat Tam kopmak için ya da o andaki işte bütün endişelerinden, kaygılarından, streslerinden uzaklaşmak için bir kaçınış mekanizması olarak kullanıyor.
Her şeyden uzaklaşmak için. Hı hı.
Telefonunda oyun oynuyor işte ya da sosyal medyaya bakıyor, oraya buraya bakıyor.
Hayal kuruyor.
Ya da mesela sosyal medyada daha çok böyle onu güldürecek, eğlendirecek videoları izlemekten hoşlanıyor insanlar. İşte kedi videoları, işte komik videolar.
Ben de çok seviyorum ama kedi videolarını. Bazen benim de önüme geliyor.
Yani niye güldürmüyor mu? Güldürüyor. Yani benim gözlemim bu.
En çok güldüğüm şey kedi videoları.
Evet, ben de bazen izliyorum. Ben genelde böyle işte merak ettiğim bir şeyler hakkında videolar izlemeyi seviyorum. Ya da işte sosyal medyada da izlediklerimde genelde evet eğlenceli şeyleri izlemeyi seviyorum. Ya kedi videolarını herkes seviyor burada. Sevmeyen yok ve güldürüyor gerçekten <laughs> güldürüyor kedi videoları çünkü kendileri komik kedilerin zaten.
Evet ama güldüğümüz zaman dışarıda gülmek arasında fark var. Tek başımıza gülmek, yani evde gülmek, daha kapalı mekânlarda gülmekle dışarıda gülümseyerek yürümek.
Evet. Evet. Evet, dışarıda gülümseyerek yürüyen birini gördüğün zaman deli olduğunu düşünüyor musun?
Benim başıma şöyle bir şey gelmişti. Şimdi bak sen böyle söyleyince deli değil ama ya ben bir İzmirli olarak biz söylemesi ayıp sahilde herkese birbirimize gülümseriz yani.
Tamam.
Günaydın, nasılsınız? Tanısan da tanımasan da. Herkes güler yüzlüdür yani.
Tamam.
Gülümser birbirlerine.
Tamam, İzmir'de yaşadığım dönemlerde ben de hatırlıyorum. Evet.
Gülümsüyordum diyorsun.
Mutlu insanlar.
Mutlu insanlar.
Ya ama çok benimki seneler önceydi. Bilmiyorum şu andaki durumu da.
Ya şu an böyle değildir tabii ki ama yani ben de üniversite yıllarımda baktığımda hani herkes herkese gülümsüyor.
Hı hı. Hı.
Sonra İstanbul'a geldiğimde karşıdan karşıya bir amca geçiyordu ama bayağı yaşlı, bastonunda vardı.
Peki. Hı hı.
Amcaya gülümseyerek size yardım edebilirim isterseniz dedim karşıya geçerken. Koluna girdim. Yavaş yavaş karşıya geçtim. Çıkışta dedi ki size bir çay ısmarlayabilir miyim? <laughs> Aman Allah'ım.
Sen ne düşündün?
O andan itibaren somurtmam gerektiğini düşündüm.
Oo, belki amca tamamen iyi niyetli bir şekilde yaklaşmış olabilir mi?
Zannetmiyorum.
Düşün. Ha, okey.
<laughs> Yani tavrından anlıyorsun tabii ki.
Nasıl anladın? Tavrından, söyleyiş şeklinden anladın.
Yani o mesajı alıyorsun.
Hmm.
Ama buradaki şey olan kısmı şu. Yani gülümsemek aslında çok güzel bir şey.
Evet.
Ve yani bunu flörtöz anlamlı kullanmak, yani böyle bir flört eder gibi kullanmak, kullanılmaya getirmek bence tehlikeli. Yani insanlar bunu bu şekilde anlıyor. Gülümsemek, mutlu olmak gibi değil.
Onunla eşleştirmiş.
İşte iyi bir, evet, iyi bir, iyi, şu bugün çok iyi bir moddayım ve gülümsüyorum.
Hı hı.
İşte hayat güzel ve sağlıklıyım.
Hı hı. Evet. Evet.
Gülümsüyorum gibisinden değil. Dışarıda gülümsüyorsam böyle bir sanki bir beklentim var şeklinde algılanıyor. Nedense böyle bir kadın erkek ilişkilerinde farklı hep oraya bağlanıyor.
Hep oraya bağlanıyor, değil mi?
Halbuki çok basic bir şey. Basit, çok basit, çok sade.
Evet. Çok gayet insani bir şey.
İnsani bir şey.
Evet.
Mutluyum, bugün çok iyiyim ve gülümsüyorum.
Mutluyum, evet. Keyfim yerinde.
Keyif.
Keyfim yerinde değilse bile belki kendi kendimi motive etmek için o şekilde gülümsüyor olabilirim.
De gülümsüyor olabilirim. Bu da çok güzel. Bir de bazen insanlar şey de istiyor. Yani Monolog ve diyalog diyoruz ya, gülümseyerek diyalog kurmak istiyor.
Evet.
Mesela nasılsın, günaydın, hani böyle mimiklerinle de bunu yapmak istiyorsun.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Ve bu da tabii belli bir süre sonra başka bir yere çekiliyormuş gibi hissediyorum. Ama bu da çok hani çok çok insani yaptığımız bir şey.
Evet, ben somurtmayı sevmiyorum. Somurtan insanlardan da pek hoşlanmıyorum açıkçası. İtiraf ediyorum yani.
Somurtmak da alışkanlık haline getiriyor.
Somurtuk. Ya bence güler yüz her zaman kazanır diye düşünüyorum ben.
Ben bunu her zaman söylüyorum. Biz kurban rolünü çok seviyoruz.
Evet.
Yani somurtmak, kurban rolünde olmak, böyle ay acınacak hale kendimizi sokmak bize çok kolay geliyor.
Evet. Yani şimdi karşımdaki insan ben ona gülümsediğimde flörtöz olduğumu, flörtöz bir davranış içerisinde olduğumu düşünüyorsa da bu beni ilgilendirmiyor ki, onun sorunu.
Onun sorunu olabilir ama benim sorunum
Ya bir sonraki stepte farklı bir adım atarsa ben zaten cevabını veririm yani.
o <chuckles> down değişti.
<laughs> Ya sadece gülümsemeye giderim.
Ne oldu ne? <chuckles>
Sen hayırdır ne oluyorsun yani? <laughs> Bir sakin ol.
Yani insanlar evet yani işte ama Elif gülümsüyordun.
<laughs> Yavaş. <laughs> Ya gülümseyebilirim yani.
<laughs>
Ben hep gülüyorum. <laughs>
Hep gülüyorum ya. Gülümsemek güzel değil mi?
Ya bence güzel gülmek, gülümsemek gayet güzel bir şey. İyi hissettiriyor insana kendisini.
İnsanı pozitif hissettiriyor. Bir de pozitif hissettirdiği kadar güldüğünüz zaman etrafınızdaki insanların da şeyi değişiyor.
Evet.
Yani enerji bir de
Evet, enerjileri değişiyor. Anında ortamın ambiyansı değişiyor bence. O enerji alanı komple değişiyor.
ben şeye çok inanıyorum.
Ben bunu çok yaşadım.
Sen nasılsan etrafındaki insanlar da öyle değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Yani o yüzden evet karşılıklı bu sefer yani mod da yükselmiş oluyor.
Yansıtıyorsun karşılıklı. Evet. Evet.
İnsanların enerjisi değişmiş oluyor ve
Evet, ben bunu çok yaşadım ya. Birçok mekana böyle gittiğimde hani kalabalık ortamlarda falan. Hani ilk gittiğimde bir şey hissediyorum. Bakıyorum böyle herkes somurtmasa da hani gülümseme yok.
biraz daha düşük.
Biraz daha düşük enerji falan.
Hı hı.
Hey işte falan diye böyle girdiğimde hey ne haber nasılsınız? Hani kocaman bir surat ve gülümsemeyle girdiğimde herkes gülmeye başlıyor.
Ya <chuckles>
Geldi yine deli falan diyor da olabilirler tabii içlerinden bilmiyorum da.
Ama mesela hangisi?
<laughs> Ama benim hissettiğim o anda aa evet ben gülümseyince bak onlar da hemen böyle enerjileri yükseldi, gülmeye başladılar diye düşünüyorum ben.
Ben genellikle pozitif arkadaşlarımla buluşmaya çalışıyorum.
Yani deli olduğumu düşünüyorlarsa da artık yani yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim yani.
Niye? Yani pozitif insanlarla buluştuğun zaman günün ritmi değişiyor. Bir hani negatif tarafla buluşmak var, bir pozitif tarafla buluşmak var.
Hmm.
Yani pozitif tarafla buluştuğunda insanın kendisi mutlu olmuş oluyor.
Evet.
Yani ben o yüzden hep daha gülümseyen, daha pozitif olan, daha kendini iyi hisseden arkadaşlarımla görüşmeye çalışıyorum.
Evet. Hmm. Somurtan insanlarla görüşmüyorsun yani.
Somurtmanın kavramı farklı.
Nasıl bir kavramı var somurtmanın?
Yani bir insanın duygusal olarak zor bir dönemden geçiyor olabilir. Gerçekten üzgün üzgün olabilir.
Tabii ki elbette. Evet.
Yani tabii ki insanız ve birbirimizi dinliyoruz ve birbirimizi destekleyerek yükseliyoruz.
Tabii ki. Her zaman aynı olmaz yani.
Tabii ki yani ben de
Ağladığımız zamanlar da olur.
zaten gülüyorsun, ağlıyorsun, gülüyorsun, ağlıyorsun yani çok insani.
Olabilir. Gayet insani şeyler bunlar zaten. Evet.
Ama bir de somurtmayı kurban rolüne girmiş ve tamamıyla bunu alışkanlık haline getirmiş.
Hı hı.
Hep böyle yasta, hep böyle bir hep bir sorunun var. Yani bu artık onun Alışkanlığı olmuş.
Hı.
Onun hayat tarzı olmuş, yaşam tarzı olmuş.
Hı. Hı hı. Hı hı.
İşte orada birazcık böyle mesafeli durmaya çalışıyorum. Yani zaten hani hayat
Hı. O alana girmiyorsun. Onun alanına girmiyorsun yani oraya. Çok fazla yaklaşmıyorsun.
gerek yok. Gerek yok. Zaten hayat yeteri kadar kendi içinde sıkıntılı devam ederken
Yani evet. Herkesi de biz düzeltemeyiz canım.
evet, herkes kendi desteğini kendisi alabilir, değil mi?
Çok içine doğru konuşuyorsun Fatma Nur. Biraz yüksek sesle konuşur musun? <laughs>
<chuckles>
Sesini yükseltmek zor oluyor videolarda. <laughs> Evet, içine içine konuşma, dışarıya konuş azıcık.
<laughs> Gerçekten mi? Ben de çok bağırdım.
Gül azıcık, gül.
Ben çok bağırdığımı düşünüyorum. <chuckles> Herkes kendi desteğini alabilir aslında. Yani gerçekten destek almak bu kadar zor bir şey değil. Yani destek almak sadece psikolojik destek almaktan bahsetmiyoruz bu arada. Yani bedensel destek de alabilirsiniz. Yoga yapabilirsiniz, pilates yapabilirsiniz, nefes egzersizleri yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, spor yapabilirsin, yürüyebilir, yüzebilir, koşabilir.
Hı. Hı. Ya da spor yapsın canım, istediği bir sevdiği bir sporu yapsın yani. Yürüme, koşu, yüzme, ne bileyim bisiklete binme.
Duygusal olarak da iyi gelen insanlarla buluşmak.
Evet. Evet.
İyi gelen şeyleri yapmak. Yani iyi gelen yerlerde bulunmak, iyi gelen anlarda bulunmak.
Evet.
Yani bunlar çok önemli şeyler. Tabii ki hayatta hepimizin inişleri var, çıkışları da var.
Hı. Tabii ki.
Zor durumda olan insanlarla görüşmeyecek miyiz? Tabii ki görüşeceğiz. Benim demek istediğim bu değil. Benim demek istediğim burayı kurban rolü haline getirmiş insanlar var. Tamamıyla böyle hep mutsuz. Ne zaman sorsan çok kötüyüm, o kadar kötüyüm ki hep böyle her şey çok kötü bir yerden bakan.
Hı. Hı.
Yani biraz onlara mesafe koymak, sınırlarımızı belirlemek.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkese her şeyi açmamak.
Hı. Hı.
Bizi daha mutlu edebilir bu arada.
Bol bol gülen insanlarla bir arada ol diyorsun.
Evet, bence de.
Çok şanslısın.
<chuckles> Ben mi? Ben mi sen mi falan dermişim. <laughs> Yani.
Demek amca seni çay içmeye davet etti.
Amca çok komikti.
Kız belki gerçekten hani iyi niyetli bir yaklaşımla hani ona yardım etmişsin.
Hayır, hayır, hayır.
Belki orada alma verme dengesi kurmaya çalışıyordu adamcağız.
<chuckles> Hayır canım.
Bak şimdi burada da biz söylediğimiz şeylerin tam tersi olmuyor mu Fatma Nur? Konuştuğumuz şeylerin.
Hayır. Onu anlıyorsun. O şeyi anlıyorsun amcadaki ifadeyi. Yani amca benden başka bir şey. Gülümsemek amcada başka bir şey yaratmış.
Peki bir dakika, ben de sana bir tane anımı anlatayım o zaman. Seneler önce 20'li yaşlarında falanım o zaman yani.
Anlat.
Kadıköy'de karşıdan karşıya geçeceğim ışıklarda. Bir amca yaklaştı yanıma. Yani böyle 60'larında falandır hani, bayağı da yaşlı ama çok da düzgün giyimli falan böyle. Geldi, evladım saati öğrenebilir miyim dedi. Ondan sonra ben de şöyle baktım, işte dedim işte 12.30, hani hatırlamıyorum şu anda. Böyle gülümseyerek hani 12.30 dedim. Sonra döndüm, yine ışığın yanmasını bekliyorum, ışığa odaklandım. Yani, tamam teşekkür ederim dedi o. Aradan böyle saniyeler geçmeden geldi böyle yaptı. Benimle evlenir misiniz? <laughs>
<chuckles> Çok, çok hızlı olmuş. <chuckles>
Ben Böyle bir kaldım, anlayamadım. O sırada hani gülsem mi somutsam mı ne olacağını bilmiyorum. Kık diye bir hani bir şey geldi, böyle bir kahkaha geldi. <laughs> Sonra gülmemi geri çektim. O sırada ışık yandı, geçtim hemen karşıya.
Amca <laughs> çok hızlı.
<laughs> Saat biraz önce saatteydik. Nereye, ne zaman geldik buraya?
Seni okumuş ve <laughs> tam evleneceğin insan demiş.
Evet. <laughs> Gülümseyerek saati söylediğim için herhalde. <laughs>
Ne kadar ama yani beklentisi.
Ya evet, çok tuhaf. Öyle şeyler olabiliyor. Öyle şeyler olabiliyor yani.
Hayır, öyle bir şey olabiliyor değil. Öyle şeyleri hayal edebiliyor olmak. Yani böyle bir şey etiketliyor olmak beni aslında daha düşündüren. Neden acaba böyle şeyleri etiketlemişiz?
Polivagal teoriyi biliyorsundur.
Evet.
Ha. Onu bir ara konuşuruz.
Belki. <laughs>
<laughs> Bence oradan şey çıkartabiliriz yani, sorularımıza cevap çıkartabiliriz. Ne diyorsun?
Hadi bakalım. <laughs> Toplumsal bakış açısı.
Her şey evet, her şey bedenimizde gizli, her şey, her şey, tüm kayıtlar orada, bütün karmik yaşamlar, eski yaşamlar, atalarımızdan gelen genler, tüm kayıtlar bedenimizde saklı.
Toplumsal bakış açısı. Kolektif diyorsun.
<laughs> Ah bu bedende neler var neler.
Beden değil mi? Beden çok özel bir yapı.
Ya tam bilimsele girme şimdi, burada gülüyoruz, eğleniyoruz, şurada 2 dakika eğlenmek için video çekiyoruz. <laughs> Hemen bilimsele bağlıyor ya.
Ay Elif ya çok iyi.
Sana çay ısmarlayayım mı?
<laughs> Hayır.
Saat kaç?
Direkt buradan nikah sarayına gidelim şeklinde.
<laughs>
Şurada hemen. <laughs>
Benimle evlenir misin? <laughs>
Düşünmem lazım.
Düşünmem mi lazım? Çay ısmarlayayım.